Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iyi günümüz. Çekilişe girmeyenler var. Hatta sıfır. Ama bu kanal yavaş yavaş büyüyecek. Bu arada on abonede hem yüzümü göstereceğim, hem güzel bir şey yapacağım. Güzel bir çekiliş. Ama yüzümü göstermeyebilirim. Atla değil. Bunlar benden önce atlar ya. Niye çıktım? Neyse onların yanında giderim ben de. Bu arada biraz hastayım. Maalesef. Ben benim silahımı niye alıyorsunuz ya? Aa, neredeymiş? Lan ölmedi. Burada. Burada. Lan körler burada burada. Gel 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 gözümü seveyim. Vallahi hemen iki numara koşuyor. İki numara zengin değil. Ha gelsene. Oğlum bak banlayacağım sonunda seni ha. Gıcıklık yapıyor ya. Oğlum gelsene. Oo! Ben de öldüm. Oh. İyi oldu mu? Kaldırmaz ya. Sen git git. Git bir daha öl inşallah. Bok. Bok kurtarır. Tövbe tövbe. Mira. Beş aboneyiz. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Editler gelecek. Güzel çekilişler gelecek. Abone olmayı unutmayın. Bu arada abone olmak için yeni çekilişler gelecek diyorum. Abone olmayanlar abone olsun. Like atsın. Ama daha kanalı bugün dün açtık yani. İyi beş abone.
Ama çok kişi boş geçiyor.
Bak sen beni utandırdın. Ben sana şey dedim, sen dedi salı gitmedim. Hoca ne diyor? Ödevi pazartesi günü çocuklara dağıtmıştım dedim.
Hı.
Allah'ım bilmiyorum diyor. Ben mi bileceğim?
E bende yok. Bende olmadığına göre.
Ya, ya dosyanda yok mu?
Yok.
Yusuf Hoca pazartesi dağıttım diyor. Bu ya, yapma şey, bu pazartesi verilen şey değil mi?
Tamam hani videomu bozma.
Derdi video.
Bu tarafı koymayacağım, bu ses tarafını. Annem konuşuyor işte diyor ödevini yap. Ah. Bir numarasında gitsen beni kaldırdın mı? Şu bir. Seni sevmiyorum bir numara, şu iki. Artık rüyanda kaldırırım da şu da üç. Oh, üç numara da öldü. Ben tek kaldım yaşasın. Tamam bitti. Hemen çıkalım dışarı. Da gidip kurtarayım ya. Yardım hadi lan oradan. Ya kim ödev yapmayı sever ya? Allah aşkına. Bu arada bana V S yapmak isteyenler I D'ni versin. Şey çekilişte kazan. Abone olun. Çekilişe kazanın. Çok kolay ya. Abone olacaksın. Onu kazanacaksın. Bu hıyar da gidiyor iki numaranın yanına, iki numara zengin diye. Kan diyordur bana hoca atar. Hadi lan. Oğlum zengin değil, oynayış önemli. Gerizekalı. Ama hoca işte hesabı güzelleştiriyor. Herkesi korkutur. Yani herkes demeyelim. Bazı kişiler korkutur. Şuna da işe çok üç numara daha. Peveş. Adam gözükmüyor ya. Nasıl yapacak? Valla ben şu an sıkıntıya girdim.
iki x eşit sevmiyorum ya. Bir arada size bir duyuru, benim bir tane hesabım gitti. I D'sini sonra söylerim. Onu en son alacağım. İçinde ne var ne yok alacağım. Lan. Birisi kaldı. Çıkardım da duvar. Ben burada pusam. Allah bilmiyorum ben nerede. Gitti, o da gitti, o da gitti. Ama beni görmediler. Abi yirminci olmayı sevmiyorum. Dedim bari ikinci, üçüncü olayım. Ama video çok uzun sürüyor lan. Bir maçta hemen bitiyor. Biraz videolarımızı uzatsak mı ya? Rakon'a bir gidelim. Burada da bir güzel pusarız. Videolarımızın dakikalarını uzatsak mı acaba diyorum. Sonra da geç yükleniyor. Benim de canım sıkılıyor. Otomatik gidiyor. Otomatik. Ben hiç oraya yaklaşmıyorum. Siyah siyah. Ben yani siyahlaşmalarını sevmiyorum ya. Aha. Sevdiğim şey başıma geldi.
Lan. Beni bulamaz. Ya adamlar tam nerede gözükmüyor ki. Ha bismillah şurada. Vallahi da beni bulmuş. Bak lan. Uy. T D M'miş. T D M versi geldi. Onun leni bulan kişi acaba nasıl lan dedi. Ne diyorum ben? Arkadaşlarıma len demeye alışmışım. Bir kilim de gelme diyor. Kesin arkadaşı var. Bayıldığına göre. Adamlar önde ben korkuyorum. Ben sen bir kutu tut. Beni de bulduk yer. Hopun yavaş. Ah. Orada mı? Bak. Nasıl gördü? Oha! Çatıdaymış. Oh. Neyse en azından eksi almadık. Yani buna sevinmek gerek. seksen verdi. Şimdi bir kutu açalım oradan da. Yükseltilebilir gelirse sevinirim. Belki görev. Belki yüz elli Royal Pass puanı verir. O yüzden beni atıyor. Aha! yüz Royal P yüz R P şey verdi. İşte dediğim gibi yok. Nasıl kasılır işte ben de bilmiyorum. Kaç iki yüz biriktirmişim. Oh my god. Hemen bir kutularımızı açalım. Hadi lan yere iner inmez alacağım. Bin. Oy. Hangisinden verdi? Ya şunu versen ölecek misin? Allah aşkına.
Hop. Allah Allah. Lan şundan şundan. Yok şundan versin. Tüh bitmiş. beş yüz ip ya. Gelmeyeceksin. Bir tane de arena atalım. Videolarımızı bitirelim. Bu arada katılmayı unutmayın. Videolarımız buraya kadar izleniyor. Daha editlemesi var ya. Editlenmesi var oğlum. Ne diyor oğlum? Ben bir daha bunun yanında geçmeyeceğim. Onu biliyor musunuz? Hatta devam etsin. Bundan beş kilo alayım. Bundan da alırız artık biraz. Hop. Şimdi bak. Gitti. Çok iyi gitti, hatta ölebilirler. Ah, benimki şimdi patladı. Benimki önde patladı. Beni vurabilirler. Şöyle bir silahımızı alalım diyor. Gerçek silahımızı şöyle bir hazırlayalım. Aldı. Altı tane bombe. Tüh ölmedi. Aha A V M. Vallahi sayılı. Selamünaleyküm. Bugün ellerimin günü. Lan. Arkalıyorlar beni sevmiyorum. Bu arada bombayla alırsak da sayılır ha. Ben size söyleyeyim. Alırım bombayı. Benimki şimdi patladı. Lan. Puçi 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 puçi. Aha. Yok. Aa, ilk ben vurdum. İlk ben vurdum. Hayır hayır hayır. hayır. Bir yanlışlık var. Hı? Orada. Tut. Aslında bombe. O kesin gösterecek. Üf. İyi iyi. Bırak lan kil. Kilimi çalma. Lan canı bir çalıyor. Lan. Şurada gelecek. Buraya gelecek. Çıktı. Lan. Lan artık öl. Lan lan. Vurma yerine eğildi ya.
Bir M yirmi dördüm olsa sizi bulurdum. Lan. İlk önce beleş kilimi alacağım derken ya bir arkalam artık. Yemin ederim ya. Sinir oldum. Sen de şöyle bir bak, al sana bomba attık. Yerde. Vallahi ölmüyor. Hatta hasar yemiyor oğlum. Lan lan. Oha artık ye. Ye diyorum, öl artık. Lan. Sıfır hasar. Lan ben nasıl öldüm o zaman? Ya P U B G'nin beyni yok bir kere ya. P U B G bir kere beyinsiz yaratılmış. Glock. Püf. Leşimi de çalırlar bu. Bir şey bilmiyor anca leşimi çalırlar. Glock. Livre, livre, livre. Ben ne diyorum? Çıktı. Ya öl. Puh. Bak hele. Bir boka da yaramıyor. O indi. Hadi. Bak. Az kalsın arkalanıyordum. Bir dakika o zaman. Yani benim dilim kurtçu ya. Öldüm. Biliyorum bomba atacak. Ya telefon yataktayken düştü hiç değil mi var ya. Ben niye dört almadım? Neyse boş ver. Oğlum intikam dedim. Yok bir yemek. Ölmüyor ki. Hasar yiyor ölmüyor. Üç numara hakkını helal et. Üç numaranın canı gitti. Şimdi canımı yakmadım mı? Lan. Gelin lan. Ay, ay, ay. Öl. Anca ben. Ver bakayım M dördümü. Siz hangi bok yiyeceksiniz şimdi? Oklok. Ya rivre divre. Üf yat aşağı. Bu arada ilk videomu beğen gitmeli. Gitsin.
Oha! Oğlum. Ya ben hiç sevmiyorum ya. Bir bombaya ölürse var ya. İçimin yağı değil, tereyağı. Ah, en sevdiğim şey ya. E sen beni arkalırdı. Uf. iki ve bir. iki ve bir. iki ve bir tek teşekkürler ha. Bir arada benim TikTok'um var. TikTok'umu söylemeyeyim bir. O da kalsın yani. Tüf bir sıfır ucu olmadı lan. Sıfır ucu açacaktık. Bu arada beni eklemek isteyenler da hemen yazarım. Çekilişe katılın yani. Burada da yazabilirsiniz. Diğer videomda da. Livre, livre, livre. Ben alayım. Dükkana geldi dükkana. Ya da açılıyor. Burada ben baştan parçacığım var ya. Sekiz. Bir büyük de var. Hadi lan orada. Hadi bay bay. Bu arada çekiliş katılmayı unutmayın. Öptüm sizi. Bay bay.